S A P Dijital Strateji programını sunar.
Her çarşamba olduğu gibi bu çarşambada Dijital Strateji programımıza hoş geldiniz. Bugün önemli bir konuyu işliyoruz. Paketlenmiş yiyeceklerden banyo malzemelerine, kozmetiklerden hazır yemeklere kadar içerisinde hazır tüketim ürünlerini bulunduran F M C, F M C G sektörünün temel tüketim ürünleri raflardan evlerimize kadar geliyor. Bununla birlikte lojistik süreçleri devreye giriyor. Bir diğer tarafta ise farklı bölgelerden mağazalara tam zamanında teslimat yaşanması gerekiyor. İşte dijitalleşme sürecine geldiğimiz zaman peki dijital teknolojiler bu sürecin neresinde konumlanıyor? Bu önemli konuyu iki değerli konuğumla birlikte konuşuyor olacağız bu hafta içerisinde, bugün içerisinde. S A P'nin Türkiye'nin yirminci yılı kapsamında Bloomberg H T ekranlarında sizlerle buluşturduğumuz Dijital Strateji programının bugünkü konukları ARETE Genel Müdürü Erhan Tavman bizlerle birlikte. Erhan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bir diğer konuğum ise Şölen Çikolata Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ali Erdoğan bizlerle birlikte. Ali Bey, sizler de hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Evet, şimdi aslında F M C G sektörünü konuşmaya devam ederken Erhan Bey, isterseniz sizle başlayalım. Hep S A P'nin çözümleriyle başlıyoruz. E, şimdi baktığımız zaman hızlı tüketim ürünleri sektörü ve lojistik sektörüne yönelik çözüm ve yaklaşımlar, S A P'nin çözüm ve yaklaşımlarıyla başlayalım. Ne dersiniz?
Teşekkürler Pelin Hanım öncelikle. Ee, biraz öncesinde ifade ettiğiniz gibi e, aslında e, Türkiye'nin ve dünyanın en önemli firmalarının da içinde bulunduğu e, F M C G, hızlı tüketim ürünleri sektörü, yiyecek, içecek, e, ev ve kişisel temizlik ürünleri gibi e, oldukça geniş bir yelpazede günlük hayatta sürekli kullanılan ürünler içermekte. Tabii e, rekabetin de yoğun olduğu bu sektörde e, var olmanın veya pazarda e, hani e, pazar payını koruyabilmenin e, gereklilikleri de e, doğru pozisyon alabilmek, e, müşteri ihtiyaçlarına hızlıca yanıt verebilmek e, ve müşterilere en iyi hizmeti sunabilmekte. E, bu yüzden hani son dönemlerde yaşanan ekonomik, sosyal, teknolojik gelişmeler ve değişiklikler e, aslında e, dünyada olduğu gibi hani Türkiye'de de F M C G sektörünü bayağı etkiledi e, ve sektörde yoğun bir dijital dönüşüm ihtiyacına yol açtı. E, lojistik sektörünün de yani F M C G veya e, ilişkide olduğu diğer bütün sektörlerde e, tedarik zincirinin bütün aşamalarında ama özellikle de ürünlerin nihai tüketiciye eksiksiz, zamanında, hatasız ulaştırılması konusunda e, çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. E, pandemi döneminde de e, Hani dijital dönüşüm dünyasına geç adım atmış ya da hiç adım atmamış şirketlerin bayağı problemler, zorluklar yaşadığına şahit olduk. E, S A P'de e, bu iki sektörde sadece bugünü değil, e, gelecekte de şirketlerin karşılaşabilecekleri zorlukları engelleyen e, bazı tek-, teknolojiler ve çözümler ortaya sunmakta. Ee, ama ben bu teknoloji ve çözümlere tam girmeden e, biraz önce konuşmamda geçen ve hani uzun yıllardır sık sık duyduğumuz dijital dönüşüm kavramını da biraz açmak istiyorum. E, dijital dönüşüm şirketlerin e, bilgi teknolojilerinin yoğun kullanımı ile iş süreçlerini dijital yani elektronik ortama taşımaları demek oluyor. E, günümüzde hedeflerine hızla ulaşabilmek için veriyi ve teknolojiyi etkin bir şekilde kullanan şirketlere de akıllı işletmeler diyoruz. E, akıllı işletme yolculuğu da e, bünyesinde nesnelerin interneti, e, büyük verinin kullanımı, e, makine öğrenmesi, bulut tabanlı uygulamalar, e, akıllı E R P gibi e, bazı e, kavramları barındırıyor. Akıllı E R P yani kurumsal kaynak planlaması dediğimizde de e, S A P'nin S dört HANA ürünü e, şirketlerin, büyük şirketlerin tercihi olarak e, ön plana çıkıyor. Biraz daha detaya inersek şimdi, F M C G ve lojistik sektöründe S A P hani, planlama süreci ve tedarikçi ilişkisinden müşteri ilişkisinin en sonuna kadar diğer bütün yan süreçleri dikkate alırsak hiç kağıt kalem kullanmadan birbirleriyle entegre bir şekilde tek bir platform üzerinde dijital bir ortamda yürütülmesini sağlayan bu S dört HANA ürünü ve onu destekleyici çözümler ve teknolojiler sunmakta. Ee, mesela hangi teknolojilerden ve çözümlerden bahsediyoruz? Ee, tedarik zincirinde e, verimlilik, e, sürdürülebilirlik, hı hı. karbon ayak izi azaltım, azalımı gibi konuları öncelikleyen e, tedarik e, bulut tabanlı uygulamalar, e, müşteri deneyimini süreçlerinize entegre etmeyi sağlayan C R M uygulamaları, insan kaynakları uygulamaları, e, satın alma portal uygulamaları, bütçe, planlama, karlılık çözümleri, depo, nakliye çözümleri, optimizasyon çözümleri gibi ürünlerden bahsediyoruz. E, tabii S A P e, bu çözümlerin yanında e, F M C G, lojistik veya diğer sektörlerde e, sektörel hızlandırıcılar da sunabildiği gibi e, içinde barındırdığı iş süreçleri kütüphanesiyle de e, şirketler için baktığımızda bir kutup yıldızı, bir pusula e, vazifesi de sunabiliyor. Ee, özetlersek e, F M C G ve lojistik sektöründe e, S A P'nin e, pek çok ürününü kullanarak kurumların e, riskleri azaltmalarına, e, hız kazanmalarına ve bu riskleri öngörerek hazırlıklı olmalarına yardımcı oluyoruz. Birazdan da Şölen Çikolata projesinin detaylarına ve kuruma neler kattığımızla ilgili detaylara giriyor oluruz.
Hı hı. Evet, çıktıları üzerine de konuşacağız ama S A P Gold Partner, partneri Arete'nin e, aslında yapmış olduğu Şölen'le birlikte işbirliği ve bu süreçte verimlilik ve sürdürülebilirlik üzerine de projelerinden bahsediyor olacağız yine. Evet Ali Erdoğan, özellikle e, Şölen Çikolatayla devam etmek istiyorum. yediden yetmişe herkese hitap eden ve çikolata ve atıştırmalık ürünlerinin üreticisi ve ithalatçısı konumundasınız. otuz üç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz. İhracat anlamında da çok ciddi bir e, yine e, ithalat anlamında da güzel bir hikaye yazıyorsunuz ve Gaziantep ve İstanbul gibi üretim tesislerinizde söz konusu. İsterseniz şöyle bir Şölen'in hikayesiyle başlayalım ve ardından e, devam edelim.
Tabii ki. Şimdi Şölen bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Gaziantep'te bir aile şirketi olarak kuruluyor.
Hı hı.
İlk kurulduğu zaman günlük on ton üretimle ve iki bin metrekare bir alanda elli kişilik bir e, organizasyonla başlıyor. Şu anda geldiğimiz noktada baktığınızda üç bin kişilik, iki yüz on bin metrekare üretim tesisi, işte seksenin üstünde üretim hattı olan üç yüz otuz bin ton yıllık kapasitesi olan bir şirkete dönüştü.
Hı hı.
Sektörümüzde biz dünya devleriyle rekabet ediyoruz. Ee, İhracatla büyüdük.
Hı hı.
doksanlı yıllardan başlayarak bugüne kadar da büyü-, ihracatla büyüyerek geldik daha çok. Şu anda yüz yirmiden fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Yani dünyada çikolatanın merkezi sayılan Belçika'dan Japonya'ya, işte Güney Amerika'dan Maldivlere kadar her yere çikolata ihraç ediyoruz. Ya bu böylesine büyük karmaşık bir işi yönetebilmek için artık eski teknolojileri kullanabilmenin imkanı yok. Çünkü rekabet ve maliyeti yönetmek, müşteri beklentilerini yönetmek, kaliteyi, gıda hijyenini, gıda güvenliğini yönetebilmek için gerçekten çok yüksek bir teknolojiye ihtiyacınız var.
Doğru.
Bizim fabrikalarımız zaten şirketimiz iki bin yediden beri S A P kullanıyordu.
Hı hı.
Yani S A P'nin bir eski versiyonunu.
Aslında bir teknolojiye bakış geçmişten günümüze geliyor yani. Bu şu anda bir yeni oluşumdan bahsetmiyoruz değil mi?
Hayır hayır. Şölen her zaman kuruluşundan bu yana e, teknolojiyi öncelik, yani teknolojiye öncelik vererek büyüyen bir şirket olmuş. Çünkü e, bu kaçınılmaz bir şey.
Hı hı.
E, kazandığımız neredeyse e, her kuruş yine şirketin içerisine yatırılıp e, büyümemize katkı sağladı, sağlamış. iki bin yedide dediğim gibi S A P kullanılırken e, yasal ihtiyaçları, o andaki büyüklüğümüze uygun ihtiyaçların tümünü görebilen bir altyapımız vardı. Bu projeyle biz bu ARETE ile beraber yaptığımız projeyle hem büyümemize hazırlık yaptık, çok daha büyük bir potansiyele ulaştık. Hem de süreçlerimizdeki iyileştirmelerle verimliliğimizi, maliyet yapımızı güçlendirdik. Çünkü en önemli unsur bu. Bu nedenle bu projeye başladık ve başarılı bir şekilde bu projeyi planladığımız gibi zamanında bitirdik.
Hı hı.
Yani Şölen Çikolata denildiğinde hani Şölen bir şirketin ismi ama markalarımız, bu dönemde biz bir sürü marka yarattık.
Hı hı.
Dünyada bilinen işte Biskolata, Ozmo, işte Lupo, Greta, işte Bombastic, işte Milango, bayramlık ürünlerimiz.
Evet.
Yani görece dünya piyasasına göre genç bir şirket olmamıza rağmen yarattığımız markalarla, ulaştığımız tüketici sayısıyla ve aldığımız hani, güzel geri dönüşlerle sektörde iyi bir yere oturduğumuzu düşünüyorum.
Bunu da e, birazdan yine teknolojiye bakışınız açısından değerlendirirken şunu sormak istiyorum. Özellikle ARETE ile birlikte yürütmüş olduğunuz e, proje sanıyorum F M C G e, sektöründeki ilklerden bir tanesi. Yani teknolojiye bakış açısıyla birlikte de bu projeye başlarken neyi amaçladınız ve temel motivasyonlar nereden başladı? Neydi bunun anahtarı?
Şimdi söylediğim gibi biz e, fabrikalarımızı gezdiğinizde e, birçok insan gibi siz de şaşıracaksınız.
Hı hı.
Gerçekten çok yüksek bir teknoloji var. İşte, e, Endüstri dört sıfır dediğimiz makinelerin birbirleriyle iletişim kurduğu bir altyapımız var. E, İki fabrikamızda da bir Silivri'de kurulan bir fabrikamız var. Bir de Antep'te e, çok büyük bir Türkiye'nin çikolata fabrikası dediğimiz bir fabrikamız var. Bu iki fabrikamızda da full otomasyonlu depolarımız var. İnsansız depolarımız var. Tüm hatlarımızın, e, ürünlerin, e, ham maddelerin, ambalajın, her şeyin beslenmesi otomatik bir şekilde gerçekleşiyor.
Şu an eski o klasik geleneksel üretimden uzaklaşılmış aslında bir dönüşümün yaşandığı bir süreç.
Kesinlikle ben yani daha kendi sektördeki tecrübelerimde ve dünyanın birçok yerinde çalışma imkanı buldum. Karşı, rahatlıkla karşılaştırma yapabiliyorum. Bizim fabrikalarımız dünya standartlarının üstünde e, üretim yapabilen yüksek teknoloji fabrikalar. Şimdi bunu yaptığınız zaman e, makineleriniz bir sürü farklı tedarikçiden geliyor. Hı hı. Bunların birbiriyle iletişim kurması gerekiyor. Optimizasyon süreçleri çok önemli dediğim gibi maliyetler için. Bunlar için çalışmalar yapmanız gerekiyor. Bunu da ancak en son teknolojiyle, en son E R P sistemleriyle yapabileceğimizi fark ettik. Çünkü büyüdük, fazla geliştik. E, mevcut sistemlerimiz bize yetersiz kalmaya başladı. E, özellikle bir de lojistik şirketimiz var. Gıda sektöründe biliyorsunuz Dağıtım çok çok önemli. C B N lojistik'in route optimizasyonu olsun, depo yönetimi olsun. Bu süreçlerini de iyileştirmemiz gerekiyordu.
Hı hı.
Yine işte yüz yirmi ülkede üç yüzü aşkın ürün portföyü, iki fabrika. Bu süreçlerin manuel olarak üreti-, yönetilebilmesinin imkanı yok. Buradan da sürekli iyileştirme fırsatlarını bulmanız gerekiyor. Bu nedenle altyapımızı yenilemeye karar verdik ve ARETE ile bu başladık. Bu süreci de sonuna kadar da bence gayet başarılı bir şekilde sonuçlandırdık.
Evet, şimdi Erhan Bey size devam edelim. S A P'nin Gold Partnerisiniz evet. E, ve bu anlamda bu süreçte Şölen Çikolata ile birlikte yürütmüş olduğunuz bu projede öncelikle S A P'nin hangi çözümleri kullanıldı?
Evet.
E, projede kullanılan çözümler, hangi iş fonksiyonlarına odaklanıldı hı hı. Ve bunun yanı sıra Şölen'in bu projeyle birlikte kazanmış olduğu dijital altyapı ve şirketin sonraki dönemdeki performansına olan etkilerini değerlendirecek olursak nasıl bir e, dönüşüm yaşıyor?
Hı hı. Teşekkürler. E, ARETE olarak e, sürekli büyüyen ve teknolojiye yatırım yapan e, Şölen Çikolata ile bu dijitalleşme yolculuğunda biz e, partner şirket ve uzun yol arkadaşı olarak çalışmaya başladık. E, Ali Bey'in anlattığı gibi Şölen e, Çikolata aslında uzun yıllardır S A P uygulamaları kullanan bir kurumdu. E, ama mevcut sistem ile e, hani hız ve e, bazı fonksiyoneliteler anlamında zorluklar yaşanıyordu. E, biz de Şölen'in ihtiyaçlarını, sektörün beklentilerini, e, Şölen'in e, önümüzdeki dönemde varmak istediği noktayı aslında bugünden masaya yatırıp, tasarlayıp uzun yıllar Şölen'in ihtiyaçlarını karşılayabilecek ve kendilerine de bir nevi yol gösterebilecek bir altyapı kurmak önemliydi. E, projedeki başlıca hedefler de e, süreçlerin sadeleştirilmesi, e, sistem standartlarından çok uzaklaşılmaması, e, Şölen Çikolata ve C B N Lojistik arasındaki e, iş süreçlerinin sağlıklı bir şekilde kurgulanması, e, iş akışları ve e, Fiori ön yüzü kullanılarak e, kullanıcıların da sevip benimseyebilecekleri bir e, sistem ortaya çıkarmak gibi hedeflerimiz vardı. Ayrıca e, gruptaki şirketlerin tek bir çatı altında toplanması ve bu e, çatı altında şirketler arası süreçlerinde kurgulanması gibi e, ihtiyaçlar bulunmaktaydı. E, bütün bu ihtiyaçları karşılamak için e, dünyadaki e, en iyi ve standart kabul edilmiş e, iş süreç örneklerini de önümüze koyarak e, Şölen sisteminde kullanılacak iş akışlarının e, belirlenmesinde bunlardan faydalandık ve hani sektör tecrübemizi de bazı e, dokunuşlar da gerçekleştirdik. E, proje ele alınırken ve gerçekleştirilirken e, aslında hani e, revizyon değil de bir devrim mantığıyla ilerlendi. E, mevcut sistem tamamen geride bırakılarak e, danışmanların ve anahtar kullanıcıların e, tamamıyla hani yaratıcılıklarını ortaya koyduğu, e, nitelikli fikirler ürettikleri, Ve günün sonunda gerçekten hani herkesin e, hayal ettikleri sistemi meydana çıkardıkları bir e, başarı hikayesi oluştu. E, Burada biz başta e, biraz önce bahsettiğim e, S dört HANA olmak üzere, e, kurumsal kaynak planlaması ürünü olmak üzere e, tüm lojistik ve F M C G sektörü, sektör hızlandırıcılarını kullandık. Bunlardan faydalandık. E, Bunların yanı sıra da e, bildiğimiz finansal çözümler, insan kaynakları çözümleri, tesis yönetimi, kalite yönetimi gibi jenerik uygulamalar da e, kullanılarak aslında uçtan uca dijitalleşme sağlanmış oldu. E, En e, hani göze çarpan faydalı olarak da şunları söyleyebiliriz. Ay ve dönem kapanış işlemleri artık daha hızlı ve sorunsuz bir şekilde gerçekleştiriliyor. E, tabii ki e, en yeni nesil teknoloji içeren HANA veri tabanı sayesinde yine biraz önce bahsettiğim optimizasyon çözümleri e, hızlı ve doğrulukla çalıştırılabilir hale geldi. E, hani sağladığı pek çok e, fayda ile birlikte e, Şölen Çikolata Projesi e, S A P Global'den de e, kullanılan metodoloji ve iş süreçlerine sağladığı katkı bağlamında hani en başarılı proje ödülünü de kazanmış oldu. E, tabii bizim için de hani en mutluluk verici olan e, Şölen Çikolata ve e, C B N Lojistik'in e, modern dij-, dijital altyapıya kavuşarak hani e, yüzünü geleceğe dönmesi oldu.
Evet.
E, şu anda da konuştuğumuz ve e, gerçekleştirdiğimiz projelerle de bu sağlıklı ilişkiyi e, devam ettiriyoruz. E, tabii projede e, hani şundan da belki bahsetmek doğru olacaktır. E, C B N Holding'in e, proje yöneticisi e, Ökkeş Bahar'ın da katkılarından ben özellikle bahsetmek istiyorum. Hani kendisi geçmiş projelerde de bulunmuştu.
Evet.
Hem S A P bilgisi e, hem e, Şölen süreçlerine hakim olması, Şölen'in dinamiklerine hakim olması ile Ee, özellikle sıkıntı yaşanacak bazı noktalarda bunları öngörüp, e, önceden tespit edip zamanında uyarılarda bulunmasıyla bence e, projedeki en kritik başarı faktörlerinden bazılarını da yerine getirmiş ol-, oldu.
Evet. Şimdi e, Ali Bey'le de devam edelim istiyorum.
Tabii.
Özellikle Ali Bey, e, Şölen Çikolata'ya baktığımız zaman üretimden parakendeciliğe kadar, mağazacılığa kadar, online pazar yerlerinden online mağazalığa kadar. Bununla birlikte hem ithalattan işte çok, yani hem çok sofistike hem de aynı zamanda çok fazla kanallı iş süreçlerini yönetiyorsunuz. Dolayısıyla yüz yirmiden fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyorsunuz. Hal böyle olunca bir yandan güçlü bir tedarik zinciri, bir diğer yandan güçlü bir finansal takip. Bu proje ne kadarlık bir çıktı sağladı size? En önemli şey budur. Şimdi yönetim kadrosunda olduğunuz noktada biz buraya yatırım yapıyoruz.
Tabii.
Ne sağladı bize?
Evet.
Somut çıktısı.
Teşekkürler. Gerçekten de bu işin asıl noktası o. Çünkü çok güzel teknolojiler, yatırımlar, işte yapılan işler ama bunun getirisine.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ilk başta projeyi planlarken dediğim gibi bizim en büyük amacımız süreçlerimizdeki de optimizasyonu sağlamaktı. Yani iyileştirmeler, kayıpları en aza indirmek, en az eforla en fazla verimi elde etmek, hat verimliliklerini arttırmak, lojistik altyapımızı işte müşteriye ürünün eksiksiz en iyi kalitede ulaşmasını sağlamak. Çünkü dünyanın her yerine ürün gönderiyorsunuz. Bu süreçlerde insan faktörü, insan mutlaka çok önemli ama süreçlerin tasarımını iyi yaparsanız hata oranını minimuma indiriyorsunuz. En büyük amacımız buydu. Bunun için örneğin birkaç örnek vermem gerekirse S A P'nin A P O Advanced Planning Optimization modülünü uyguladık. İşte bununla beraber, bununla biz talep planlamasından üretimin her aşamasını, seksen hattımızı işte yüzlerce S K U'nun saatlik planlamasına indirgeyerek planlar hale geldik. Buradaki insan faktörünü kaldırdık. Yani bunu da bir yıllık bir horizonda yapabilir hale geldik. Hı hı. Bu çok önemli bir şey çünkü sezon sezonluğu olan ürünler sattığınız zaman özellikle aylar öncesinden hazırlığınızı yapıp tedarinizi ve planlamanızı yapmanız gerekiyor. Yine bununla beraber müşteri memnuniyetini arttırmak için siparişlerin ürün detayında terminlemesini sağlamaya başladık. Yani te, bir sipariş geldiğinde bunu ne zaman teslim edeceğinizi ne kadar doğru şekilde söylerseniz hem sizin stok optimizasyonunuz hem müşterinin stok optimizasyonuna katkıda bulunuyorsunuz. Yine aynı şekilde siparişten tahsilata kadar olan süreç ve e, yine satın almadan ödemeye kadar olan süreçlerde çok ciddi iyileştirmeler sağladık. E, işte depo, dediğim gibi depo optimizasyonunda, nakliye optimizasyonunda e, çok ciddi faydalar sağladık. E, finansal tarafta da on sekiz bankayla full entegrasyon sağladık. Hı hı. Bu belki yeteri hani şey gibi gözüküyor ama e, tamamen insan faktörünü ortadan çıkarıp e, dijital ortamda iletişimi sağladık. E, yani daha
Yine geldiğimiz nokta aslında verimlilik ve sürdürülebilirlik diyoruz.
kesinlikle, kesinlikle.
Peki. Çok teşekkür ediyorum e, Sayın Ali Erdoğan. Şölen Çikolata Yönetim Kurulu üyesi Ali Erdoğan ve S A P e, Gold Partneri ARETE Genel Müdürü Erhan Tavman bizlerle birlikteydi. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
S A P Dijital Strateji programını sundu.